Şevkat, ben senin kaç yıllık arkadaşınım. Benimle konuşmak için neden arabayla geziyoruz? Ben senin manitan mıyım?
Lan tut. Millet damlamasın diye geziyoruz ha. Böyle mevzular ulu orta konuşulmaz. Bunlar derin mevzular ya. O değil de Esin bu mektup olayında niye yalan söyledi bana?
Bunu sormak için mi geziyoruz?
Evet.
Çok gereksiz bir tur. Bir ilkokul çocuğuna sorsan sana ne olduğunu söyler. Ama tabii sen aşık olduğun için aptala döndün. Şevkat, bu kız sana aşık. Bu mektubu senden saklamasaydı sen Ankara'ya gidecektin ve ondan uzak kalacaktın. Ya seni kaybetmemek için sana yalan söylemiş. Şevkat bak, bu mektup senin için çok değerli. Eğer bir insan bu mektubu senden sakladıysa sana sırılsıklam aşıktır demek. Ya ee, şu an sekiz yaşında olsam ne diye bağırırdım biliyor musun?
Ne?
Esin Şevkat'i seviyor, Esin Şevkat'i seviyor.
Lan sus hemen şebeye bağladın sen de ya. Allah Allah.
<laughs>
Hadi. Sen şurada atla. Hadi benim bir işim gücüm var. Atla yürü hadi.
Hey, tuttukların oradayız. Mahalleye nasıl döneceğiz?
Ya nasıl dönersen dön Allah Allah. Hadi güle güle ya. Açtım kemerini hadi. Ya hadi hadi işim gücüm var ya.
Yılandan korkmam, aşıktan korktuğum kadar.
Tamam hadi koş. Ya şu yaptığın iş mi be anne? Gider ayak kolunu attın bana ha. Bir tarafta sevdiğim kadın. Bir tarafta ölmeden bana verdirdiğin söz. Ne yapacağım ben şimdi? Ölmeden önce beşik kertmemin adını da söylemedin. Gerçi söyleseydin de ben Esin'i gördükten sonra onunla nasıl evlenirdim bilmiyorum da. Ben sana evlat acısı yaşattım mı? Sen bana niye yaşatıyorsun şimdi bu aşk acısını? Peki şimdi ben sana verdiğim bu sözü tutmasam ne olur? Çok kızar mısın ya? O kadar mı ya? İlle de beşik kertmenle evleneceksin diyorum ha? Öldükten sonra da hiç değişmemişsin ya. Dediğim dedik, çaldığım düdük yani.
Peki öyle olsun, ne yapalım? Ben de Esin'e olan aşkımı kalbime gömerim artık. Eğer o da bana aşıksa onu kendimden soğutmak için ne gerekiyorsa yaparım. Yazık çünkü ya. Gencecik kız. Çektirmemek lazım. Ah. Ne oluyor lan? Bu kız yürümeye başladı sanki bana. Lan ben nasıl karşı koyacağım bu güzelliğe? Bakınca bile dizlerimin bağı çözülüyor.
Neyi var bunun? Çok mu abarttım ben bu yemek olayını acaba?
Yok arkadaş. Ben bu kızın aşkından geberiyor olsam da anamı çiğneyemem.
Şevkatçım, yemiyorsun. Beğenmedin mi yemekleri yoksa?
Oy ben senin Şevkatçim diyen dillerine kurban olurum. Kadife gibiymiş bu kızın sesi ya. İnsanın içini ürpertiyor vallahi. Ne? Ne? Ne yemeği?
<laughs> Nasıl ne yemeği? İşte benim bütün gün uğraşıp kendi ellerimle yaptığım, şu an önünde duran yemekten bahsediyorum.
<laughs> Ha bunu diyorsun. Tamam ben şey mi ne? Tamam bakayım. Hmm. Çok güzel. Ee, yani böyle bir ıssız adaya falan düşsen böyle yoklukta akar yani o derece güzel. Yani.
Nasıl yani, beğenmedin mi sen şimdi yemeği?
Lan yemek de şahane ha. Nasıl becermiş ki bunu? Ee, yok yani şimdi beğenmedim diyemem. Çünkü yani yazık günah bu kadar uğraşmışsın, emek vermişsin.
Ha yani sen beğenmedim demedin şimdi, öyle mi?
Ha yok demedim. Ama olsun olsun problem değil yani ben e, kuru ekmekle de takılırım, problem yok.
Kuru ekmek mi? O ekmekler taptaze bir kere. Ayrıca bu yemekleri İstanbul'un en iyi aşçısı... Ee, İstanbul'un en iyi aşçısının verdiği tariflerle ben yaptım.
Vallahi marifet tarifte değil. Yani onu uygulamakta. Ya şimdi mesela ben sana bir paraşütle atlamayı tarif edeyim. Bak bakayım nasıl şaklıyorsun yere.
Beğenmediysen insan gibi beğenmedim de. Yok kuru ekmekmiş, yok paraşütmüş falan. Beni böyle aşağılamana gerek yok yani.
Ama ağzımızın tadını bozmayalım biz yine de, değil mi? Sen beğenmediysen ben sana makarna yapayım. Ya da dışarıdan söyleyelim. Ne istersin?
Yok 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 hiç gerek yok ya. Ben zaten şimdi şuradan bir simitçi falan geçir. Ben bir simit söylerim. Ne yapalım? Bu gece de aç yatarız. Hiç mi yatmadık değil mi?
Bu yemekleri yiyeceğime aç yatarım diyorsun ya. Ama ben sana ağzımızın tadı bozulmasın dedikçe sen benim üstüme üstüme geliyorsun Şevkat.
Ha yok ben öyle demek istemedim ya. Her şey çok güzel de e, ben bunlara layık değilim ya. Ya evet e, şimdi böyle güzel asortik sofralar, böyle antin kuntin yemekler falan, böyle çiçek, mumlar falan filan ne bileyim ben bu kadar. E, sen olsan ne bileyim ben senin için bir kibrit bile çakmazdım ya.
Hah, öyle mi?
Ha.
Tamam. O zaman sen şimdi çık git bu evden. Aşağıda in, kümese tavuklarınla ye yemeğini.
Allah Allah. Sana da iyilik yaramıyor ha. Ha bir saattir şurada ay gibi konuşuyorum. Devamlı alttan alıyorsun. Dedim hani kendimden utandım da biraz kibarlık yapayım dedim ama anlaşıldı. Sana da ayı gibi adam lazım yani. Hak etmiyorsun yani senin nezaketi falan.
Nezaket mi? Senin nezaketten anladığın bu mu? İstemiyorum ben senin nezaketini falan. Çık, çık git evimden.
Allah Allah be. Ne bağırınıp duruyorsun? Gideriz tamam. Kalmadık senin evine. Giderim ben aşağıda en azından iki yumurta kırarım da karnım doyar burada böyle şey gibi.
Git, vallahi dilini yakarım senin, çık git. Çık git, ne yiyorsan ye. Sen benim yemeklerimi hak etmiyorsun asıl. Git.
O mumla dilimi yaksan ne olur be? Senin ruhun benim kalbimi yakıyor. Tamam Allah Allah. Git, gittim.
Allah'ım ben buna nasıl aşık oldum?
Kızım cevap versene.
Ne oldu? Nasıl geçti?
Bana bak Esin. Yemek pişirmedin. İşimi mi pişiriyorsun yoksa?
Meraktan öleceğim. Beğendi mi yemeği?
Efendim Gizem, ne var?
Esin. Niye cevap vermiyorsun mesajlarına? Ya meraktan öldük burada.
Sanem yanında mı?
Evet burada. Dur hoparlörü açayım. Biz sakin bir yerdeyiz. Rahat ol tamam mı? Sen yalnız mısın?
Yalnızım.
Canım benim, ne oldu? Anlayabildin mi duygularından bir şeyler?
Anladım canım. Anladım. Şevkat'in tam bir öküz olduğunu anladım.
E, ne oldu ki?
Ne diyorsun kızım? Ne oldu?
Eğer mesele romantik bir akşam yemeği ise o zaten tam bir fiyasko. Ama yok, eğer mesele Şevkat'in benim hakkımda ne hissettiğini öğrenmekse az önce söylediğim gibi ben cevabımı aldım.
Tamam, görüşürüz.
Ee, Esin'cim canını sıkma, sakin ol tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ah be Amokachi. Tam bir öküz gibi davrandım kıza. Yani benden soğusun diye elimden geleni ardıma koymadım. Bundan sonra da artık yüzüme bakmaz herhalde. Hayır, esas ben onun yüzüne nasıl bakacağım onu da bilmiyorum. Ben onun yüzünü görmeden yaşayamam ki. Kız güneş gibi lan. Ya o olmayınca dünya kararıyor resmen. Nereden geldi buldu beni? Bak ne hale getirdi ya. Ey Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Hayır en çok da ne koyuyor biliyor musun? En güzel Beşiktaşlılar sever diyoruz da. Kızı ne kadar çok sevdiğimizi bir türlü gösteremiyoruz ha. İkimize de yazık la. Ah be anne. Ah be anne. Ne biçim bir kazık attın bana ya. Düşürdüğün hale bak. Resmen geldin kızla aramıza baraj kurdun ya. Ha şimdi geldi uyu. Utanmasam ağlayacağım ha.
Bir fare tuttun sonunda. Böyle devam.
İşler iyi gidiyor baba. Kırmızıyla işaretli parselleri aldık. Çoğuyla da anlaşma sağladık. Şu an için hiçbir sorun yok.
Aferin evlat. Sonunda iş hayatına başladın. Sen böyle gidersen yakında çok değerli bir arazimiz olacak. Eğer mülkleri böyle böyle tamamlarsan bu kızla evlenmene de gerek kalmaz. Yırtarsın paçayı.
Yok baba. Çarşı kısmı biraz sıkıntılı. Yani Şevkat'in çevresi sorun çıkarır kesin. O yüzden Esin'i de hiç boş bırakmayacağım. Evliliğe ikna ettiğim anda her şey daha garanti olacak.
Hah şöyle be. Helal olsun. Benim koltuğum ısınıyor galiba. Yakında bu koltuğu sen kapacaksın gibi geliyor bana. Hı? Aferin. Aferin.
Lan o... Lan yeter!
Aha gitti. Cam gitti. Ulan bu cuma var ya gerçekten çok ballı bir herif biliyor musun? Yine keneyi kurtardı. Harbi delik açtı.
Manyak mısınız siz ya? Çarşının ortasında çocuk gibi top oynuyorsunuz.
Ne var kızım ya, amma tantana yaptın Allah Allah. Alt tarafı bir cam taktırırız.
Sen ne gıcık bir adamsın ya. Sen hep mi böyleydin yoksa sonradan mı böyle oldun?
Bana gıcık diyene bak la. Yok oldu olacak bir de eline bıçağı alıp emekli albay gibi keseyim mi topunuzu da bari. Laf.
Çözeceğiz ya.
İstediğim bilgileri topladım usta.
Ha.
Arka mahallelerde oturduğu evi satın alan bayağı bir kimse var. Hepsi de Cevdet Bey'in evi.
Ulan bu işte bir iş var ya, hadi hayırlısı.
Bence de. Bir de iki tane takım elbiseli adam geldi. Kapıların zillerini falan çaldılar, bir şeyler falan konuşuyorlar.
Nasıl la? Nereye geldi?
Bizim şey var ya İbrahim abi tüpçü, onun orada gördüm.
Sen dükkandan bir yere ayrılma. Ben bir gideyim bakayım şuna.
Merhaba.
Merhaba.
Burada mı oturuyorsunuz?
Ha burada oturuyorum. Kiracıyım.
Evi satın almak ister misiniz?
Dalga mı geçiyorsun kardeş? Ben sözleşmeli işçiyim ya. Ya bu ev benim gücüm yetmez. Ha gerçi bu Cevdet Bey e, kiracılarına uygun fiyata veriyormuş evleri falan filan da o bile yani benim çok bütçemi aşar yani.
Biz evi almanız için size kredi temin edebiliriz. Hatta özel bir anlaşma imzalarsanız mesela üç liraya aldığınız evi beş liraya hemen sizden satın alabiliriz. Siz yorulmadan ve para koymadan yirmi beş otuz bin lira kâr edebilirsiniz.
Yani şimdi siz bana kredi veriyorsunuz. Ben o parayla evi alıyorum. Sonra üstüne kar koyup size geri satıyorum. Doğru mu?
Aynen öyle. Tabii önce sizinle özel bir anlaşma imzalamamız gerekiyor.
Bu e, alıcı kim? Ayıptır sorması.
Bu anlaşma da gizlilik anlaşmasına dayanıyor. Yani bu alışveriş gizli kalacak, siz de kimseye bahsetmeyeceksiniz.
E, tamam. E, o zaman ben bir düşüneyim bunu. E, hanıma falan da bir sorayım, konuşayım. E, şey yaparım ben size e, haber... Kart var mıydı senin?
Siz bir düşünün. Aklınıza yatarsa bizi ararsınız.
Tamam, Halit Yılmaz.
Evet.
Değil mi? Senin isim neydi kardeşim? Kerem. Kerem. Tamam. Ee, ben şey yaparım, ararım. Sağ ol, kolay gelsin.
İyi günler.
Ah.
Hah. Dur, dur, dur emanet, dur yardım edeyim.
Ay, ay Hızır gibi yetiştim. Kollarım koptu aşağıdan indirene kadar.
Şu halimde. Ayıp düşmesin. Gel. Gel, gel, gel. Bak iyi ki bana rastladın yoksa bu kapıyı falan açamazdın ha. Geç. Dikkatli ol, sağa sola vurdurma.
Ay.
Tamam ha ama topuklu giymişsin ya ondan dengeyi de şey yap.
Allah.
Yavaş. Götür şöyle arabanın kaputuna doğru koyarsın şey yap. Bunu da şöyle koyayım ben. Tamam, ee, yalnız bu e, arka koltuğa sığmaz, bagaja koyarsın, tamam.
Sağ ol ya. Çok yardımcı oldun.
İşte ne demek ya, işte laf olmaz. Ne zaman ihtiyacın olursa. Şey, ben bir e, tavukları yemleyeyim. Tamam, hadi görüşürüz.
Ya. <laughs> Gece tam bir öküzdü. Sabah öküz kere öküz olmuş. Şu koliyi taşımaya çalışıyorum. Görüyor yani elimde kocaman. Şu üstteki küçük var ya, onu aldı. İnsan bir yardım eder ya.
Allah Allah. Aynı Şevkat'ten bahsediyoruz. Geçen gün ben arabadan galeriye iki tane tablo taşıyacağım. Koştu geldi yardım etmek için. Ya dedim istemiyorum sağ ol ben taşırım. Olmaz dedi. Bir kızı tepki verdi. İnanamazsınız. Hatta dedi ki kızım biz erkekler davranışlarımızla çok eşeklik yapıyoruz. Bırak eşekliğimizi doğru yerde kullanalım. Yani espri bile yaptı.
Benim de elimde iki poşet bile görse hemen gelip alırdı. Ben anlam veremedim gerçekten bu tavrına.
E ne oldu o zaman birdenbire bu adama böyle?
Ya belki bir şeye canı sıkkındır. O yüzden öyle davranıyordur.
Balatta yatak kalmasın.
İnsan değil miyim lan?
Kalkın ulan kalkın. Tavuk musunuz uyuyorsunuz bu saatte? Kalkın.
Seviyorum lan!
Kalmışsın ulan yatan bu saatte Balat'ta.
Ben de içeceğim lan!
Aa, bu saatte uyuyanlar en güzeli, en güzeli.
Alo! Aa!
Bu çocuk var ya kendini...
Güvercin uçuverdi. Kanadını açıverdi. Hop, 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 hop.
Allah!
Bu ne ya?
El kızı değil mi?
Aman aman sevdi de kaçıverdi. Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar, kızlara koca vermiyor kocaman kocaman.
Koca ayılara bak. Ne oluyor ya? Gece gece yatağımdan fırladım. Pavyon mu burası? Biraz medeni olun, medeni.
Abla, şşş, ayıp oluyor ha.
Ne oldu? Sosyete gülü, rahatsız mı oldun? Kusura bakma, bizim mahallenin realitesi bu. Beğenmediysen yallah gerisin geri Paris'e hadi.
He, Paris'e, Paris'e.
Sen ne çirkef bir adamsın be.
Şşş, hiç bana tantana yapma. Varsa içecek bir şeyler aşağı yansıt da bir cila yapak hadi.
Var, var getiriyorum, kıpırdama bir yere.
Daracık daracık sokaklar, kızlar misket yuvarlar, kızlara koca vermiyor kocaman kocaman arılar.
Heh. Alın size cila.
Olacağı buydu oğlum. Senin yüzünden geldik bu mahalleye, anladın mı? Burada şimdi ah çocukların haline bak ya, ıslanmış <laughs> döndüler. Tamam oğlum, sakin ol. Bir şey yok. Geçecek.
Tamam. Neyse hadi beyler. Hadi parti bitti. Sağ olun, var olun. Siz de elinizden geleni yaptınız. Eyvallah.
Vallahi Şevkat sırf senin güzel hatırın için bu kadar ıslandık ha.
Konuşma lan. Senin hayatın ıslak oğlum. Allah Allah. E ne var? Eğlenmedik mi? Eğlendik.
<laughs> Eğlendik vallahi.
Kardeşim eğlendik eğlenmesine de yani. Senin emanetin gözünde böyle şekil şukul maymun hesabı pek anlayamadım yani mevzuyu. Gerçi benim de günün birinde böyle isteğim arzum olabilir ya. Oğlum Sanem'in de böyle bahçeye girsek bir panayır yapsak ya lan. Ha?
Ya tamam oğlum hadi. Mevzu bitti, parti bitti. Ha, evli evine, köylü köyüne. Hadi.
Hadi hadi.
Siz gidin, ben geliyorum hacı.
Oğlum bir kendine gel lan. Bir kendine gel. Hemen role giriyorsun lan. Hemen role giriyorsun oğlum. Kestik kestik. Bitti la bitti. Çık.
Hadi hadi.
Ayıp oluyor ama hacı.
Oğlum ayıbını ayıbını. Yavaş araba çarpacak.
Neyse ağzı ıslandı Allah'tan.
Bu Şevkat hakikaten çetin ceviz çıktı. Nasıl uyandı hemen senin bu işe?
Bilmiyorum ama benimle ya da babamla ilişkilendirirse ortalık çok bulanır. Ayrıca babama başka mevzudan takık o. O yüzden benim acilen Esin planına geri dönmem lazım.
Bu Şevkat iyice delirdi. Şimdi de sarhoş sokaklarda dolaşmaya başladı. Bir de bas bas bağırıyor. Ay ne yapacağımı şaşırdım ya. Ya kızlar ben anlamıyorum. Bir insan birine aşık olduğunda onun kusurlarını görmezmiş. Ya ben tam tersine Şevkat'e aşık olduğumu anladığım andan itibaren sadece kusurlarını görüyorum.
Yani bugün Bora'ya öyle yumruk atmasını da ben anlam veremedim. Neden öyle bir şey yaptı ki?
Çünkü Esin'e aşık. Ve onu çok kıskanıyor. Böyle yanında yakınında Bora'yı gördüğü zaman çıldırıyor.
Gerçekten mi sizce bunun için mi yani?
Olabilir. Neden olmasın ki? Ya sonuçta Şevkat biraz sert biri ama durduk yere öyle birine yumruk atacak kadar da serseri değil.
Ne yapacağım ben şimdi?
Kızlar, diyorum ki hani madem kıskanıyor, gelin burayı biraz kaşıyalım.
Nasıl yani?
Yani şimdiye kadar kasıtlı kıskandırmadın ama şimdiden sonra kasıtlı bir şekilde kıskandıracaksın. Şevkat'in gördüğü yerlerde Bora'ya böyle bir samimi davranacaksın.
İyi de ne işe yarayacak ki bu?
E yani Şevkat görecek ve dayanamayacak. Mutlaka seni kaybetmemek için bir adım atacak.
Emin misin?
Ee, evet.
Ben eminim. Yani denemekte fayda var değil mi?
Tamam. Tamam yapacağım. Hatta yarından tezi yok başlıyorum. Bu benim son çabam olacak. O yüzden sonuna kadar gideceğim. Bu tam bir kıskandırma bombardımanı olacak. Hatta şimdi Bora'yı arayıp sabah kahvaltıya davet edeceğim. Kapatın kapatın. Tamam hadi görüşürüz.
Bay bay.
Öptük. Bay bay.
Esin'le de ilişkimiz rafa kalktı. Onunla tekrar birlikte olabilmemiz için bana resmen bir mucize lazım. Hayda. Esin arıyor. Aç aç. Hayırdır inşallah. Alo Esin, tatlım.
Bora merhaba. Ya sabah müsaitsen bana kahvaltıya gelsene yarın.
Sabah kahvaltı mı? Çok sevinirim. E, tamam gelirim. Sabah sendeyim.
Tamam bekliyorum. Görüşürüz.
Sabah kahvaltıya çağırıyor. Oğlum ihtiyacım olan mucize gerçek oldu galiba.
Bu sefer sıkı asıl işi. Kızı var ya, bir an olsun boş bırakma.
Oğlum boş bırakır mıyım hiç? Zaten ben ona fena ateşlendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.